Ben o geberik Yaşar'dan tuz bile istemem.
<laughs> İlahi dedeciğim sen de yani. Tuzunu ne yapacaksın, kızını alacağız.
Olmaz öyle şey.
Vallahi ben denedim olmadı, kolay gelsin.
Ya lafınızı balla kesiyorum da şu hanım. Benim pampamın parasını aldın. Benim pampamın parasını şimdi ver bak 1 milyonu şurada. Beni delirtme bak burada.
Bana bak. Şu toynağını üzerimden çek.
Bak.
Yoksa biliyorsun tek bir hareketle.
Bak benim belanı benden bulma bak. Beni alır mısın ya? Beni muhatap etme Kuzey. Beni bir şekilde götür şuradan ya. Benim ne muhatabım var bununla?
Otorite. 5 harfli.
Yaz kızım Emine.
Emine mi?
Hı. Yep. Otorite eşittir babaannem ya da babaannem eşittir otorite.
<laughs> Vallahi siz ikiniz de bu evde dura dura ruhunuz yaşlanmış ha. Takma dişlerinizi akşam suya koymayı unutmayın. Bizim değil tatlış, baby face eniştemizin dişleri takma. Aa! <laughs> İyiydi bu, tuttum bunu.
Aa, çok komik. Durun ya.
Ya yoklar Yaşar, sahildeyim diyeyim sana ya, yoklar. Çabuk ol.
Enişte der misin şimdi bana?
Lan manyak ha, taktı enişte demiyorum lan enişte enişte.
Bana enişte diyeceksin lütfen.
Demeyeceğim ben, acım şu an. Bana enişte demiyorum.
Bana enişte diyeceksin.
Oğlum bırak beni, ben enişte enişte demeyeceğim. Vururum bak ağzına.
Enişte de bana.
Ay manyak, istemiyorum demeyeceğim. Pampa diyeceğim. Kuzey. Gel oğlum üzülme lan, tamam. Şey enişte. Öküz ya. Kandırdın bizi. Çekil git ya.
Koş kalk.
Ne oldu? Kulak memesi kanda olmamış mı?
Ya ekmekler mi yandı ya?
Tarih geldi.
Babanız geldi babanız.
İyi. Bugün git yarın gel. Uyuyacağız biz.
Kuzey Mollaoğlu öldü.
Kuzey öldü mü? Kuzey! Ne oluyor lan? Beni bırakıp nasıl gittin? Lan Kuzey ben sensiz ne yaparım buralarda?
Abi! Ya kurban olayım ya. Babam mecazen söylüyor onu. Ne ölmesi?
Dizlerim yandı mecazen mi diyor kız, desene baştan dizim morardı ya.
Bak burada baş başayız. Bizi rahatsız edecek hiçbir şey yok.
Çok mutlu ha. Bakın çok mutlu.
Seferim canım. Uy.
Sıcacıksın ya. Pampam benim.
Ne? Pampam mı? Al sana.
Oh! Oh!
Al. Al sana pampa.
Hadi.
Al sana pampa.
Hadi.